Kahvaltımıza katılan tüm basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. İlçe meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İlçe başkanıma. Evet başkanım, buyurun.
31 Mart yerel seçimleri belediye meclis üyeleri aday tanıtım programına hoş geldiniz. Seçim takvimi açıklandıktan sonra belediye meclis üyeliği adaylığı için birçok başvuru olmuştur. Listelere giren arkadaşlarımız kadar girmeyen arkadaşlarımız da bizim için kıymetlidir. Belediye meclis üyesi olan arkadaşlarıma adaylık süreçlerinde ve sonrası için başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum basın mensuplarını. Arkadaşlar, 31 Mart önemli. Biz ne yaptığımızı siyaseten biliyoruz. Genel merkezimiz biliyor, bizler biliyoruz. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Türk insanının muhatap olmak istemeyeceği yönetim tarzını değiştirme arzusu var. Biz moralimizi bozmadan bu yürüyüşümüze devam edeceğiz. Hepinize hoş geldin diyorum, saygılar sunuyorum.
Ben öncelikle listemizde bulunan arkadaşlarımızın isimlerini okuyup ayağa kalkarsa basınımız da görsün. Tabii bugün herkes burada değil, gelemeyenler de var, bilginiz olsun. Halim Korkut, kendisi iş insanı, evli ve iki çocuk babası, Trabzon Oflu. Fatih Şak yine iş insanı, iş adamı kendisi. Evli ve iki çocuk babası, torunu var ayrıca. Kendisi de Rizeli. Liseden beri kendisiyle beraber yol yürüyoruz. Turgay Yılgın, iş insanı, hepinizin bildiği, Pendik'in en sevilen esnafı, dünyanın en zevkli, en güzel işini yapıyor. Kendisi Roma dondurmasının sahibi, bekar kardeşimiz. Bu dönemde meclis üyemiz ayrıca. İnşallah bu dönemde bize yine Pendik Belediye Meclisi'nde temsil edecek. İbrahim Coşkun, İbrahim hocamız, Pendik Lisesi'nin efsane hocası, emekli öğretmen kendisi, evli, Sinoplu kendisi. Evet, uzun yıllar Pendik'te öğretmenlik yapmış, gerçekten Pendik'in en sevilen insanları. Bir dönem belediye başkanı adayı da oldu burada. Muhtarlık da yaptı bizim Pendik'te. Kıymetli işler yaptı. Bu dönem bizim listemizi onurlandırdı. Teşekkürler hocam. Sağ olun. Nurdan Kömürcü, kendisi iş insanı, reklamcı. Pendik çarşıda esnaflık yapıyor. Evli ve bir çocuğu var. Bir güzel kızı var. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Mehmet Karaca, avukat kendisi. Evli ve bir çocuk babası. Şu anda çocuğunu büyütmekle meşgul. Antalyalı kendisi. Teşekkürler Mehmet. Mevlüt Potuk, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmakta. Kendisi evli ve üç çocuk babası. Kastamonu kendisi. Fatih Ongan muhasebeci kendisi. Evli ve iki çocuk babası. Erzurum kendisi. Daha önceki dönemde de yönetim kurulu üyemiz. Alaaddin Erdem, Alaaddin Bey iş insanı, evli ve üç çocuk babası, kendisi Ordulu. Murat Kılıçarslan Kavakpınar'da oturuyor. Kavakpınar'da esnaflık yapıyor. Evli ve bir çocuk babası. Kendisi Giresunlu. Daha önceki dönemde bizim Kavakpınar Mahalle Başkanımız ve Bölge Başkanlığımızı yapan bir kardeşimiz. Bu dönemde meclis üyesi adayımız oldu. Abdullah Ekinci serbest meslek sahibi, evli ve dört çocuk babası, Ağrılı. Kendisini çok uzun zamandır tanıdığım bir insan. Teşekkür ederim. Sibel Yaramış. Sibel Hanım ekonomist. Kendisi evli ve bir çocuk annesi. İstanbul doğumlu. Kadın Politikaları Başkanlığımızı yapmış bir ablamız. Teşekkür ederim. Fikret Şirin. Fikret Şirin iş insanı, müteahhit. Kendisi Kaynarca Ferit Çakmak'ta oturuyor. Sakaryalı, evli ve üç çocuk babası. Mehmet Özadam. Mehmet kardeşim de yine Pendik Sanayi'de esnaflık yapıyor. Evli. Cem Tuş. Cem kardeşim iş insanı, Güzelyalı'da iş yeri bulunmakta. Daha önceki dönemlerde de yönetim kurulu üyeliğimizi yaptı. Bu dönemde meclis listemizde yer aldı. Teşekkürler kardeşim. Mehtap Salter. Mehtap Hanım emekli, evli ve üç çocuk annesi. Ordulu kendisi. Daha önceki dönemde de ilçe başkan yardımcılığımızı yapmış bir ablamız. Hoş geldiniz. Sağ olun. Ziyettin Babacan. Ziyaettin Bey emekli bürokrat kendisi. Evli ve üç çocuk babası, Artvinli kendisi. Bu dönem meclis üyesi adayımız oldu. Teşekkürler, hoş geldiniz. Furkan Uysal. Furkan Uysal bizim kardeşimiz, serbest meslek sahibi. Kendisi bekar, Sinoplu. Engelli Komisyonu Başkanlığımızı yaptı daha önceden kendisi. Bu dönemde meclis üyesi adayımız oldu. Nevzat Özcan, kendisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor. Evli ve iki çocuk babası. Aramıza hoş geldin. Erdinç Tazegül. Erdinç Bey serbest meslek sahibi. Bir özel otelde, büyük bir otelde gece müdürlüğü yapıyor. Bu dönem meclis üyesi adayımız oldu. Teşekkür ederim. Daha önceden de yönetim kurulu üyemiz. Ekrem Gül, Ekrem kardeşimiz emekli polis memuru. Evli ve bir çocuk babası. Daha önceki dönemde de bizim Kurtköy Mahalle Başkanlığımızı yaptı. Parti kurulduğundan bu yana özellikle Kurtköy temsilcimizde Kani hocamızla beraber büyük emek veren abilerimizden biri. Bu dönemde meclis üyesi adayımız oldu. Hayırlı olsun.
Azime Türkay, Azime Hanım Pendik esnaflarımızdan. Kendisi evli ve bir çocuk annesi, Trabzonlu kendisi. Bir dönem bizim yönetim kurulu üyemiz oldu. Bu dönemde meclis üyesi adayımız oldu. Teşekkür ediyorum. Buğra Keklik, genç kardeşimiz, Erzincanlı, ön lisans öğrencisi kendisi. Özellikle sosyal medyada çok başarılı işler yapan bir kardeşimiz. Kavakpınar'da oturuyor. Bu dönemde inşallah genç kardeşlerimize örnek olacak bir siyasetçi olacak. Aramıza hoş geldin. Abdullah Şalcı, tekrar tanıtım kendisi. Bandırma Liman Başkanlığı'ndan emekli kendisi. Burada yanımda zaten. Partimizin de daha önceki dönem Buğra Başkan döneminde il başkan yardımcılığı yaptı. Ve ondan sonraki süreçte Buğra Başkan'ın teşkilat başkanı olduktan sonra kendisi teşkilat başkan yardımcılığı görevini yürütüyor. Bu dönemde bizim meclis üyesi kontenjan bir adayımız oldu. Teşekkür ediyorum. Ordulu kendisi, Ordu Mesudiyeli ayrıca. Teşekkür ediyorum. Evet, Kani Özden, Kani hocamız, emekli öğretmen kendisi. Kurtköy Bölge Başkanlığımızı yapıyor. Gerçekten saygı duyduğum, sevdiğim bir abim. Partiye geldiğimden beri hep yanımda olan ve büyük emek veren bir abimiz. Bu dönemde kendisinden, siyasetten de tecrübesinden istifade edeceğimiz ve meclis adayımız olan bir arkadaşımız, abimiz, teşekkür ederim. Kendisi Samsun'da, evet. Hacer Özdemir, Hacer Hanım gayrimenkul uzmanı, evli ve iki çocuk annesi, Çankırılı, Kurtköy'de esnaflık yapıyor. Yani gayrimenkul uzmanlığı yapıyor. Teşekkür ediyorum. Evet, şunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim çünkü bu bana çok söylenen bir cümle oldu. Evet, İYİ Parti Pendik İlçe Başkanı ve Süleyman Turan'ın listesi hakkaniyetli bir şekilde yapıldı. Yapılan sıralama gerçekten adaletli bir sıralama olduğu hep söylendi. Bu da beni çok mutlu etti, çok gurur, çok gurur duydum. Hiçbir arkadaşımı kırmadan, incitmeden bugüne kadar özellikle 5 yıllık ilçe başkanlığı süresince hem partimize emek veren teşkilat mensuplarımızı hem de dışarıda bize oy kazandıracak sivil toplum kuruluşlarımızı ve kanaat önderleri noktasında düşündüğümüz arkadaşlarımızı listemize dahil ederek bu sürece girmiş olduk. Allah bizleri ve sizleri de Pendik halkımıza karşı mahcup ettirmesin inşallah. Şimdi tabii yaklaşık bir ay kadar bir süremiz kaldı seçime. Artık çok final noktasına geldik. İstedik ki hem basınımıza, meclis üyelerimizi de tanıtalım ve bugüne kadar da yaptığımız çalışmalarla ilgili kısa bir bilgi verelim ve ondan sonra bundan sonraki sürecimizle ilgili bir kısa bilgi notu verelim. Muhtemelen seçime kadar bir iki defa tekrar bir araya gelme durumumuz olabilir. Bugüne kadar sizler de takip ettiğiniz gibi Sahada hiç durmadan çalışan bir ekibimiz vardı, teşkilatımız var. Bunu hız kesmeden devam ettireceğiz. Bundan sonraki sürecimizde özellikle parti genel merkezimizdeki genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz ve il yöneticilerimizin de dahil olacağı bir çalışma süreci yürüteceğiz. Biliyorsunuz seçim koordinasyon merkezimizi de açtık ve bu süreci yaklaşık 5 ay önceden başlatan ilk parti ve ilk aday oldu. Türkiye genelinde Pendik'te de ilk açıklanan adaydım, Türkiye genelinde de açıklanan iki adaydan biriydim. Bunun tabii avantajlarını yaşadım, yaşıyorum da. Bütün süreçlerimizi doğru bir şekilde değerlendirip ilerledik. Hem bu süreçte yol yürüyeceğimiz meclis üyesi arkadaşlarımızı belirlemek için geniş bir zaman oldu. Hem de Pendik'teki çalışmalarımızı daha rahat bir şekilde yapma fırsatımız oldu. Ve günün finali daha diğer partiler adaylarını açıklamazken biz saha çalışmalarımızın büyük bir çoğunluğunu tamamlamış olduk. Bu da bize büyük bir avantaj sağlamış oldu. Evet, inşallah bundan sonraki süreçte de arkadaşlarımızla beraber, meclis üyesi arkadaşlarımızla dahil olacak programlarla beraber Pendik'in her mahallesinde, her sokağında yer alacağız. Dün itibariyle Yerel Yönetimler Başkanımız, İstanbul Milletvekilimiz Burak Akburak'ın da katıldığı bir program tertip ettik. Gerçekten Alkaynarca'da o programı yapmıştık, Deniz Caddesi'nde. Şunu çok samimiyetle söyleyeyim. Bugüne kadar İYİ Parti'nin nasıl yükselerek geldiğine dün şahit oldum. Özellikle esnaflarımız, mahalle sakinlerimiz, girdiğimiz her esnafımız bizi gerçekten çok takdir etti. Hür ve müstakil bir şekilde girmemizden dolayı büyük bir memnuniyetlerini dile getirdiler. Ve İYİ Parti'ye karşı olan bu duruşu da takdir ettikleri bize defalarca dile getirdiler. Hatta Genel Başkan Yardımcımız bu kadar ilgi alaka beklemediğini söyledi. Evet, İYİ Parti Pendik'te çok ciddi bir tabana sahip oldu, ciddi bir seçmene sahip oldu ve çok önemli bir denkleme sahip oldu. Bu da bizi mutlu ve gururlandıran bir durum. Kolay değil. Pendik'te gücü, büyük bir gücü elinde bulunduran iki yapıyla mücadele ediyoruz. Bir yandan iktidar ve yerel belediyenin gücünü arkasına alan bir adayla, diğer taraftan da büyükşehir belediyenin gücünü ve muhalefet gücünü arkasına alan bir adayla yarışıyoruz. Çok inanılmaz güç farkı var. Bunu da siz de sahada görüyorsunuz. Orantısız bir fark var. Bunu ilk önce belirtmem gerekiyor. Biz Pendik Teşkilatı ve Süleyman Turan olarak bugüne kadar yürüttüğümüz çalışmalarımızı tamamen kendi imkanlarımızla getirdik buraya kadar. Ve bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz. Çünkü biz halkın vergileriyle, halkın parasıyla bu şekilde bir reklam süreci yürütmek istemiyoruz. Bugün baktığımız zaman gerçekten Pendik'te, diğer bütün ilçelerde olduğu gibi Pendik'te de bu orantısız güç kendini çok fazlasıyla hissettiriyor. Doğru bir şey değil.
Bu işe bir ayarlama çekilmesi lazım. Yani kafamızı kaldıramıyoruz, gökyüzünü göremiyoruz. Biz de mecburen bazen buna uymak zorunda kalıyoruz. Yapmayalım diyoruz ama partilerimiz, bize gönül verenler neden bizim orada bayrağımız yok, neden sizin resminiz yok gibi eleştirilerde bulunuyor. Buna da cevap vermek zorundayız çünkü varlığımızı sokakta, caddede sürdürmek zorundayız. Ama gerçekten bu da doğru değil. Yani bu kadar her yerde pankart, afiş, insanları rahatsız edercesine, evlerindeki huzurlarını bozarcasına bir seçim süreci olmaması gerekiyor. Bu işin iktidarda bulunan kişilerin, bizim ülkemizi yönetenlerin bir ayar çekmesi lazım. Bunun bir düzene bağlanması lazım. Bu konuda bir sınırlama getirmesi lazım bana göre. Ama maalesef bugüne kadar gördüğümüz süreç bu şekilde ilerliyor. İnşallah bundan sonraki seçim süreçlerinde bu şekilde yol alır. Biz kendimizi göstermek açısından imkanlarımızı fazlasıyla zorluyoruz. Ama sağ olsun gücü elinde bulunduranlar biz fazla masraf etmeyelim diye her yeri domine ediyorlar, her yeri bayraklıyorlar. Bize de masraf edilmemek durumu düşüyor. Teşekkür ediyoruz o konuda kendilerine. Evet, bu süreç zarfında özellikle biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız açıklandı ve onunla ilgili tanıtım lansmanımız oldu. Orada belediye başkan adaylarımız tanıtıldı ve en son geçen hafta itibariyle Ankara'da da yerel yönetimler beyannamesiyle bütün Türkiye genelindeki adaylarımız açıklandı. Bu da İYİ Parti'nin gücünü gösterdi. Geçmiş dönemde İYİ Parti 81 ilde aday gösteremez denen arkadaşlar hafta sonu itibariyle sözleriyle beraber bu cümleleri yutmuş oldular. Kullandıkları o iddialı cümleleri de yerine getirmesini bekliyoruz ayrıca. İYİ Parti 81 ilde temsil edildi. 81 ilde adayı gösterildi. İstanbul'un 39 ilçesinde adayları var ve hür ve müstakil bir şekilde bugün yoluna devam ediyor. Hür ve müstakil bir şekilde devam etmek özellikle Pendik'imizde gerçekten çok iyi bir karşılık gördü. Bunu görüyoruz. İnşallah 31 Mart seçimleri itibariyle güzel bir sonuç elde ederek Pendik'imizde hak ettiğimiz yeri bulacağız. Biz iktidarı hedefleyen bir partiyiz. İktidarı hedefleyen bir teşkilatız. Muhalefete muhalefet etmeyiz. Hedefimizde muhalefet yok. Benim tek derdim var. Yaklaşık 5,5 yıllık bir görev sürem oldu adaylığımla beraber. Tek bir hedefim var. Nasıl iktidar olabilirim?
Muhalefette içine oymak gibi bir düşüncem yok. Bundan sonraki sürecim de olmayacak. Ama Pendik'te iktidar olmak için Süleyman Turan ve arkadaşları ne yapması gerekiyorsa onu aynı şekilde hızlı ve güzel bir şekilde doğru bir adımlarla yapmaya devam edecek. Bizim düşüncemiz bu. Bugüne kadar yaptığım çalışmalarda, yürüttüğüm hizmetler noktasında kimseyle hiçbir şekilde ne polemiğe girdim ne de kavgacı bir duruma girdim. Öyle bir karakterim yok, kişiliğim yok. Sadece kendi işime bakıyorum. Bundan sonra da kendi işime bakacağım. Çalışmalarımı yürüteceğim arkadaşlarla beraber. İkinci çalışmamızın ikinci etabını bundan sonra yürütmeye devam edeceğiz, başlayacağız. Bununla ilgili yine bir lansman çalışmamız da olacak ve saha çalışmalarımızda belirlediğimiz, özellikle bugüne kadar belli mahallelerde yoğunluk çalışmamız devam etti. Ama bundan sonraki süreçte özellikle diğer mahallelere daha ağırlık vereceğiz. Bundan sonraki sürecimizi de daha hızlandıracağız. Çalışmalarımızı daha profesyonel bir şekilde, daha düzgün bir şekilde yürütülsün diye Seçim Koordinasyon Merkezimizin çalışmalarımızın başına Halim Korkut Başkanımızı getirdik. Kendisi başkanım hayırlı olsun inşallah. Halim Başkanımız hem bizim saha çalışmamızı hem reklam, afiş çalışmalarımızı, meclis üyelerimizle ilgili saha çalışmaları ve bunlarla ilgili programlandırmayı kendisi bizzat arkadaşlarıyla beraber yürütecek. Bundan sonraki süreçte Halim arkadaşımız Seçim Koordinasyon Başkanımız olarak devam edecektir. Evet, şimdi bugüne kadar İYİ Parti'nin hür ve müstakil durumunu anlamayanlar şu anda aslında daha iyi anlamaya başladılar. Bizim 2017'de kurulan İYİ Parti, o günkü cesaretli adımlarla partiyi kuranlar birçok partinin kurulmasına sebep oldu ve Türkiye'de demokrasinin işlemesine sebep oldular. Bugün İYİ Parti hür ve müstakil bir şekilde girerek birçok partinin de önünü açtı ve kendi adaylarıyla çıktı. Sürekli iki noktaya mahkum edilen seçmeni aslında bir üçüncü yol açtı. Bugün bu memnuniyeti dile getirmek lazım. Biz iktidar olmak için var olduk. Hiçbir partinin iktidar olsun, kazansın, belediyeleri elinde kalsın, mevcudiyetlerini korusun diye kurulmadık. Demokrasi açısından bir mücadelemiz vardı. Bu mücadelemizi yürüttük ama gördük ki yapılan çalışma sonuç vermedi. Sürekli aynı şeyi ısıtıp ısıtıp milletin önüne getirmektense tek başımıza gelip bir şeyleri artık insanların önüne bir alternatif getirme gibi düşüncemiz oldu. O yüzden Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener ve Başkanlık Divanımız, Genel İdare Kurulu üyelerimiz takdirleriyle ve bizlerin de fikirleri alınarak Türkiye'de tüm il ve ilçelerde hür ve müstakil bir şekilde girme kararı aldı. Buna herkesin saygı duyması lazım.
Biz bu aldığımız kararı ne kadar kararlı olduğumuzu defalarca dile getirdik kamuoyunda ama ısrarla bize yok bunlar şöyle yapacak, bunlar şuraya yanaşacak. Herkes bizi uzak gördüğü noktada karşı taraf, rakip gördüğü tarafa yakın gördü. Ama unuttular ki İYİ Parti'nin tek bir derdi var, tek başına bu yolu devam etme isteği var. Türk milletine ve Türk halkına bir üçüncü yol alternatif sunma gayreti vardı. Bunu kimse anlamadı. Ama bugün itibariyle artık listelerde kesinleşti. Bundan sonra da geri dönüş olmayacak herhalde anlamışlardır diye düşünüyorum. Evet, bizim amacımız, gayemiz buydu. Hedefimiz iktidar ve bu yolumuza devam ederek inşallah 2028 ve 2029 yıllarındaki yapılacak olan genel seçim ve yerel seçimlerde İYİ Parti'nin bugün attığı adımı daha iyi anlayacak bir kazanımları sizler de şahit olacaksınız. Evet, ben benimle yola çıkan bütün arkadaşlarıma, meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bana listeme, şahsıma kattıklarından dolayı hepsine Allah'tan razı olsun diliyorum. Siz basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Gerçekten bugüne kadar Süleyman Turan'a bir ilgi gösterdiniz. Son bir ayımız kaldı. Ben de inşallah sizi üzmemişimdir. İnşallah sizi kırmamışımdır. Bundan sonraki süreç biraz daha çetin ve biraz daha sinirlerimizin daha iyi zapt edilecek bir döneme giriyoruz. Ama şunu görüyorum, benimle diyalog kuran herkesle samimi bir şekilde diyaloğun karşılığını veririm. Bana dürüst olan herkesle dürüstçe, açıkça her şeyimi yapar ve söylerim, cümlelerimde ifade ederim. Ama yüzüme başka konuşup arkamdan başka iş çeviren insanlara da kesinlikle tahammül edecek bir noktam yoktur. Yol yürüyecek bir noktamız da yoktur. Bunun bilinmesi lazım. Ben hep samimi oldum. Bugüne kadar Süleyman Turan'ın bir cümlesini siz böyle söylediniz de başka türlü çıktı, yalan çıktı diyebilecek bir nokta yaratmadım. Bundan sonraki süreçte de yaratmayacağım. Çünkü benim aldığım terbiye, aile terbiyesi, siyasi terbiye, bana bu konuda örnek olan büyüklerim, siyasi tecrübedeki insanlar bana böyle siyaseti öğrettiler. Ben de hem Pendik siyasetine hem ülke siyasetine kişiliğimle, karakterimle, arkadaşlarımın birlik ve beraberliğiyle katkı sunarak devam edeceğiz. Bundan sonraki sürecimizde de şeffaf ve açık olacağız. Ama sürecimizi de çok güzel bir şekilde göreceksiniz. Son bir ayı çok güzel çalışmalar yaparak değerlendireceğiz. İYİ Parti'nin Pendik sokaklarında, caddelerinde ağırlığını bundan sonraki süreçte 3-4 katıyla hissedeceksiniz. Bunu da sözünü veriyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Basın mensuplarımıza da bugün bize vakit ayırıp geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.